Ben diyorum niye diyorum Ranked'da bu kadar böyle iyi hissediyorum kendimi. O gene Ranked değilmiş ama.
Evet. Oğlum iyi oynarsan Ranked'da da iyi oynarsın amına koyayım. İkisi de insan değil mi?
Değil yok.
Dostum ne yapıyorsun? Değil mi dostum?
Ben de ne yapsam şimdi bu sesi kayıt alacak ama. Duyuyor sesimi ama. Burnumu çekiyorum, burnumun sesi geliyor. Hastayım, ne yapayım?
Ben de çekeyim, bir şey olmaz.
He?
Aynı yolun yolcusuyuz. Ben de olacağım gibi.
Oy!
Oha.
Hadi gol olsun.
Oha.
Of of of.
Oha.
Kayıt aldım bu.